Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber inceleme videosu yapacağız arkadaşlar. İlk kez olacak. Yani kısacası FC24'ü inceleyeceğim arkadaşlar. Hani oynanış olsun, ana menü olsun. Kısaca değineceğiz arkadaşlar. Yani çok böyle uzun olmayacak. Arkadaşlar bu arada bana abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Abonelerimiz gittikçe artıyor. Beğenilerimiz de çok güzel artıyor. Bu videoda beğeni atmayı ve abone olmayanlar da abone olmasını istiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde ailemiz büyüyor arkadaşlar. Evet, konumuza geçersek FC24 arkadaşlar, ya FIFA artık ayrı oldu. Yani FIFA ile anlaşma yok. Adamlar ilk kez yapıyor bunu. Ya ilk kez dediğim FIFA hariç yaptılar. Yani ana menü olsun bakın çok yani değişik böyle, yani değişik dediğim böyle daha şey yapmışlar, zarif yapmışlar böyle. Hepsi daha kolay bulabiliyorsunuz. Size bu arada bol bol inşallah Allah izin verirse FIFA kariyer modu olacak arkadaşlar. Ve online modu oynayacağız. Şimdi deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Bir isterseniz santra yapalım. Bir bakalım oynanış nasıl. Ben yine klasik Real Madrid oynayacağım arkadaşlar. Benim takımım Real Madrid. Siz ne seviyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Evet bakalım. Bekliyoruz yüklenmesini. Evet. Burayı arkadaşlar ben halledeceğim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, her şeyi ayarladım. Şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar.
The atmosphere is building. This one is always a classic, but what drama will we have for you today?
Evet yeni bakalım. Yine aynı. Yani bakarsak yine aynı arkadaşlar. Yani başka değişen ne olmuş? Onu kariyer modunda bakacağız. Bakalım neler değişmiş. İlerleyen günlerde bunları keşfedeceğiz. Bakalım o yeni animasyonlar gelmiş.
Don't move a muscle. The excitement is coming up next on EA TV.
Vay. Vay be, güzel. Hadi bakalım maçta nasıl?
Guardiola, Mourinho, Ronaldo, Messi, but this is a rivalry that goes back way further, with many more names having a story to tell.
O vay. Vallahi arkadaşlar Real Madrid'de Arda Güler bakalım hani sakat diye girmiyor ama bulamadım şeyde kadroda.
I'm Guy Mowbray, joined by Sue Smith for Real Madrid versus Barcelona.
Sizce maç kaç kaç biter arkadaşlar?
Well, just listen to the atmosphere in here. You've got two sets of passionate fans.
Arkadaşlar bu arada bayağıdır FIFA oyunu atamıyorum. Ya FIFA diyorum, eski günler.
Let's hope they're treated to some entertaining football on the pitch. We've got such talented players, like you say, on show.
Maç videosu atamıyorum arkadaşlar. Halı saha beğenmişsiniz.
I really can't wait for this one.
Ben de halı saha videosu deneyeyim dedim. Siz de çok ilgi yaptınız.
This is the Real Madrid starting lineup.
Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.
Kepa starts in goal. Antonio Rudiger plays alongside David Alaba in central defence.
İnşallah bol bol da halı saha videosu gelecek. Ve bu arada gol attık derken ah be,
Great chance here. Oh, quality keeping.
Well, he certainly showed his class there with that save.
kurtardı. Evet, devam edersek hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar.
You'd expect him to score from there, but he comes from nowhere to keep that out.
Bir oyunu deneyelim. Deneyimleyelim. <laughs> İlerleyen süreçte bakacağız.
Here it comes. And it's not the best of clearances.
Oradan bir gelişine gelir mi? Ama olmadı.
Super try and almost a super goal.
It was, and it's a difficult technique, and he just makes it look easy.
Grafikler falan olsun. Adamlar helal olsun. Yapmış ya.
Great body position, nice hit, just unlucky that he can't finish.
Helal olsun. Hadi aldık.
Well, Jude Bellingham is a player who's got the Whole football world talking with good reason.
Ya hadi be, ne oynadınız?
What's he going to give us today, Sue?
Well, he's just a natural goal scorer, isn't he?
Arkadaşlar bu arada online oynamıyoruz şu an.
But has a lot more to his game as well.
Robota karşı oynuyoruz.
He's a constant threat.
Bakalım.
And those defenders, they just can't switch off for a second or he'll punish them.
Hadi helal. Aldık. Hadi verdi. Ya geçmedi ya. Alabilir miyiz? Valla Barcelona da güçlendi. Real Madrid de bayağı güçlendi ama
İlkay Gundogan. Barcelona pushing forward with options available.
Real Madrid'in eksiği forvet.
For the lead now.
Gol yedik mi?
And still the chance might come.
Yemedik.
Must be.
Oy güzel Kepa be.
What can Barca do from the corner?
Aa, Courtois ile değiştirmeyi unuttum. Neyse kalsın. Bunu da deneyelim. Yeni kadroyla.
Ball comes in.
Aldık. Valverde koş. Koşarsın. Hadi. İlk golümüzü atacağız. Hadi Valverde. Alamazlar. Geri dön.
Making good progress here.
Ben ona dönmedim ama. Neyse sıkıntı yok.
João Felix.
Hadi alırız.
Good work to recover possession.
Aldık. Güzel. Aldık mı? Bir deneyelim mi?
Bellingham.
Bellingham. Hadi be.
Unable to get the shot through.
Hadi. Al ya.
Rafinha.
Üf, bir de bununla uğraş.
So much room out wide now for Barcelona.
Hayır.
And that's a shame for them, nothing doing.
İşte tamam, bu güzel. Ver artık ya. Neyi bekliyorsun?
And still danger here.
Güzel. As. Hayır.
Have a go here.
Helal be Kepa.
He's kept that out nicely.
Hiç beklemezdim yani. Kepa da Chelsea'den geldi galiba değil mi arkadaşlar?
Delivered into the box. Only half the job done there.
Hadi Bellingham. Bellingham. Hadi. Verdik Vinicius'a. Koştum Vinicius.
Now for the finish.
Atarız. Hadi. Hadi.
It's got to be.
Attık mı?
And a really good bit of goalkeeping to keep that out.
Oğlum ne ters diye gelmiş ya. Allah, böyle şey olabilir mi ya? Hadi hadi hadi, baskı yap, baskı yap. Alırız. Aldık lan. Ya geri çekti kendini ama.
De Jong.
Hadi. Çalım yaptı. Offside.
And that has been flagged for offside.
Biz biliriz kardeş.
Well, they've got to be more aware of the situation here. Have another touch.
Çok güzel.
Give him time to get back into position.
Alamadık ya. Hadi. Güzel be. Hadi.
Real Madrid come away with it.
Verdik.
Looks a good ball.
Attık.
And it's in.
İşte bu. İlk golümüz arkadaşlar.
It's no longer goalless. There's the opener.
Hem de Barcelona'ya karşı. Ve Vinicius. Yine yapıyor işini. Geçelim mi arkadaşlar? Ya da pozisyonu izleyelim.
Well, here's the goal again. And it's a great ball to put him through.
Bunu da ilk kez burada yapıyoruz arkadaşlar.
Good vision to set up the chance.
Pozisyonu izleyelim. Paslaşma güzel.
And what a finish.
Köşeye.
He goes for power. It was never In doubt. He just looks so confident running through.
Evet, ilk gol Vinicius'tan geldi.
The game restarts with the onus on Barcelona to find a response.
Hayır.
Jules Koundé.
Var ya bu şimdi oyun yeniliyor diye onu kazandırmaya çalışır. Var ya hiç hiç belli olmaz.
Well, you really shouldn't concede possession as easily as that.
Vinicius. Vinicius koşuyor. Vinicius arkadaşını gördü.
What a chance here!
Kaldırdı. Vurdu. Ah be.
Oh, it's still in there.
Kendi arkadaşını attırmaya çalıştı ama olmadı.
And the danger is cleared.
Yapma be. Hayır. Helal.
And it's been cut out.
Camavinga be.
There's the turnover.
Ya arkadaşıma çarptı.
Well, that was a great save, wasn't it? One that had to be made or it would have been such a struggle to get back into it.
Hayır. Balde. Hayır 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 hayır.
Could have turned the fortunes around here.
Baskı yap, baskı baskı baskı. Güzel. Carvajal ver. Güzel. Bellingham. Görür müyüz?
Camavinga.
Vur. Ah be.
Camavinga. The job not done yet.
Hadi ya yine attık mı? Ah be.
Terrific block again.
<laughs> Çok karışık ya.
Rafinha.
Hadi ya böyle bir şey olamaz. İlkay Gündoğan mı? Helal.
Rafinha.
Vay be.
Now Lewandowski.
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz takım kim? Vallahi ben Real Madrid dediğim gibi.
Rafinha. Delivered into the box.
Helal.
Well, not quite fully away here.
Ferran kim? Bunu ilk kez duydum arkadaşlar.
And they're not going to benefit from a decent passage of play.
Helal. Camavinga koş be oğlum. Çek arkaya. Gör.
Vinicius Junior. Rodrigo. Great defending.
Valverde ah be. Ah be alamadık.
Breaking at pace, this could be dangerous.
Hocam. Olduk mu Rüdiger be? Hadi. Hadi Vinicius.
Vinicius Junior.
Koştun. Attın kenara.
Vinicius Junior! Well, he's got two now, and he's playing a starring role here.
Uy, Vinicius. İkinci golünü atıyor. Hat-trick'e doğru gidecek.
Well, here it is again, and he just makes it look so easy, doesn't he?
Vay, Hyper Myosin 4.
Skips past the defender like he wasn't there, and then coolly slots it home.
Tam kenara. Vay vay vay. Gelişmiş iyice. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Ben açıkçası eskisine göre tabii biraz daha iyi ama fiyat da iyi arkadaşlar.
2-0 then, as we get started again. João Cancelo.
<laughs> Fiyat da çok. Allah
Rafinha.
alamayanlara Allah versin. <laughs>
Rafinha.
Hayır. Hayır.
Rafinha! Oh, that's not properly away.
Öyle şey mi var kardeş? Hayır. Heh, Kepa.
Well, a promising attack, but unable to take advantage.
Hop bakka hocam. Verdik.
Tchouameni.
Hadi gör. Ya yapma be Tchouaméni.
Barcelona have possession again.
Aga be. Arkadaşlar normalde eski kadro Toni Kroos, Benzema.
Able to skip past.
Ya tabii Toni Kroos yine var da.
Delivered into the middle.
And it needed a much lighter touch than that.
Çok yer almayacak gibi çünkü yaşlandılar. Çok hızlı da koşamıyorlar. Öyle bir şey yok.
And that's nice and easy for the goalkeeper.
Kepa ver Carvalho. Ama Carvalho kaç yaşında ya? Oo hocam.
Oh, that's not a good challenge at all.
Öyle şey mi olur ya?
Card coming here, surely.
Oo görsele bak. Kavga mı çıkar? Ne oluyor ya? Çok iyi.
And that is a caution.
Oho şeyin gözünden arkadaşlar hakemin.
Well, it's a poor challenge. Had to be booked for that.
Çok iyi. Oha. Vallahi helal olsun yani. Adamlar gelişiyor her oyunda. Ve arkadaşlar ilk yarı bitti.
And that's going to be all for the first half at the Bernabeu.
İkinci yarıda görüşelim. Devam edelim.
The first kick of the second half of a game being dominated by Real Madrid.
Bakalım Vinicius'la tek gitmeye çalışacağım. Hop hadi.
The crowd urging him to shoot.
Oha tek gittim.
And there's the hat-trick.
<laughs> Hoho.
He'll be taking the match ball home.
Tek gitti. Kendi başına gitti. Helal be. Hat-trick'ini de yaptı.
Back to the action, and it's looking like a matter of how many Real could get.
Hadi bakalım.
João Cancelo.
Gel buraya.
İlkay Gündoğan. On to Rafinha.
Oo ha helal.
Bit sloppy in possession.
Oo arkadaş böyle şey mi olur ya? Helal. Oo biraz kapalı.
Vinicius Junior.
Vinicius ver. Bakayım bu uzaktan.
It's got to be special from there.
Of be güzel vurduk da. Hayır. Hadi yapma.
João Felix.
Neyse tamam açtı ayağından.
Lewandowski.
Güzel görüyor.
João Felix.
Tamam. Hiç sıkıntı değil aldık.
Real have it back now.
Oo hayır. Hadi tamam güzel. Çok kapalılar.
Rodrigo.
Tamam güzel. Carvajal koşuyor.
Now Carvajal.
Verdim Bellingham.
Bellingham.
Bellingham. Ya. Hocam biraz rahat ya.
Played through nicely.
Rüdiger yetişirsin. Helal be. Helal olsun. Güzel.
Eduardo Camavinga.
Hadi. Bellingham.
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 And another goal.
Bellingham. Bu maçı da boş geçmiyor arkadaşlar.
Surely they're home and dry with the win now.
Bu maçı da boş geçmiyor Bellingham. Bakalım pozisyon çektik de geçtik arkadaşlar.
So it's now 4-0 as the ball gets rolling again.
Çok iyi.
İlkay Gündoğan.
Sizce arkadaşlar bu sene Şampiyonlar Ligi'ne kim kazanır?
It's a pretty poor error, to be honest. Didn't have to do that.
Vallahi ben yani tabii Real Madrid kazanmasını isterim ama şu ana kadar güçlü rakip hala bakmadım yani. Çıkmadım. Ama Bayern Münih iyi oynuyor arkadaşlar.
Nice bit of defending there to put it out for a throw.
Oo, İlkay ama
Real Madrid regaining possession.
Bellingham. Bellingham. Hocam.
The ref allowing the game to flow.
Orası çok uzak. Hayır, yapma. Yapma be. Hı o. Hadi. Hadi.
Rodrigo.
Rodrigo.
Bellingham.
Bellingham. Bellingham uzaktan deniyor.
And he'll take this on.
Ama Ter Stegen.
But the keeper saw it coming and saves easily.
<laughs> Hadi.
Frenkie de Jong.
Yapma.
Lewandowski. They found a way through.
Yapma yapma. Hayır. Hayır. Of Kepa.
Still problems for them here.
Helal be.
The move breaks down. That's a real shame.
Koş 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 koş, aldık. Hadi Rodrigo. Yapma be.
Barca recovering possession well.
Hayır.
Frenkie de Jong.
Helal Carvajal. Tamam.
Good ball in behind. Now for the finish.
Hadi.
It gets better and better.
Oh, golle bak be.
An absolutely rampant display.
Bellingham'ın efsane pasıyla
There's no stopping them in this kind of mood.
efsane bir gol.
And off we go again with the gap now a full 5-0.
Arkadaşlar abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hatırlatma yapayım dedim arkadaşlar. Abonelerimiz çok güzel artıyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Rafinha. Well, they could get caught out on the break here.
Hadi.
Now Cancelo. They need to get bodies back. Well, the danger's still there.
Güzel. Hayır.
De Jong. The goalkeeper more than ready for it.
Oo, güzel. Kepa be. Kepa gelişmiş bayağı ya. Bellingham 5 şut, De Jong 3 şut.
They decide against playing it in. It's played into the box.
Helal be.
But the keeper able to get a strong fist to the ball.
Yani zıpladı. Helal olsun.
Vinicius Junior.
Vinicius. Vinicius yetişirler mi? Yetişemediler. Koş. Hadi Vinicius.
Vinicius Junior.
Ya Joao Cancelo'ymuş.
Oh, they've lost it. The attack is over.
Gel buraya. Ah be, alamadım.
İlkay Gundogan.
Hayır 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 hayır.
Ferran Torres.
Alta verecek. Yok, vermedi, tamam. Engelle.
Played it short, near post.
Tamam, güzel.
But the keeper had watched it all the way.
Camavinga. Camavinga, Bellingham ya da Vinicius.
Could be a chance to break here.
Vinicius Bellingham'ı gördü.
Now, this has to be. Could be now.
Verdi.
Oh, that is extraordinary.
Huhu. Vinicius'tan mükemmel pas.
True athleticism to make contact like that.
Rodrigo'dan mükemmel bitiricilik.
One of the finest goals you'll see all season.
Efsane bir gol.
Well, here it is again, and just look at how quickly they break forward.
İzleyelim. Vinicius gitti ama boş geçmedi.
Cause all sorts of problems.
Rodrigo da mükemmel bitirdi.
But you do have to ask questions of the defender, I think. The keeper's left in a 2-on-1 situation. There's no support, and it makes for a relatively easy finish.
Vay be.
So they get us moving once again. Does feel like the full-time whistle can't come soon enough.
4-0 oldu. O 6-0'mış.
Ferran Torres.
Fark etmedim arkadaşlar. Ya tabii bu ne diliyor? Seviyeleri var da bilmiyorum ben hangi seviye.
Now De Jong.
Büyük ihtimal efsanevi oldum arkadaşlar. Çok şey oynuyor ya. Ben sevmiyorum.
Rafinha.
Böyle ben tadını almayı seviyorum böyle oyunun.
He's in here. Oh, what a really good save that was.
O yüzden şimdiden yok sen amatör yaptın falan demeyin.
Oh, that's been won really smartly.
Ben amatör yapmadım. Dünya klası yaptım arkadaşlar. Ya da profesyonel, ikisinden biri. Demek ki ben neyim? Proyum.
Torres.
<laughs> Büyük konuşmayayım arkadaşlar. Tabii iyi oynarım da kötü oynarım da.
Now, can someone attack this? But he can't keep the effort on target. Goal kick to come.
Hadi bakalım. O Gavi girdi oyuna. Bir çalım denesem yine bak. Yok ben çalım yapamıyorum ya.
De Jong. Oh, they looked in there.
Helal be Tchouaméni.
That's nicely cut out.
O da iyi engelledi. Ferran Torres. Hadi oyna. Öyle geri gitmekle adam olmuyor insan. Hadi. <laughs> 2 saat öne gitti.
That's out of play. It'll be a throw now.
Bir fayda edemedi. Gel buraya. Hadi.
Jules Koundé.
Aldık. Valverde.
Switched on, and this has to be.
Ya. Uzaktan.
Well, I'm sure he thought he'd scored there.
Uuu, Ter Stegen.
Great goalkeeping.
Bakalım. İlk korner.
Played into the box.
Ama tuttu.
And that's a nice, easy catch from a disappointing corner kick.
Öğreneceğiz arkadaşlar yavaş yavaş. Önceki FIFA'dan. Aga be, FIFA değişti.
Rafinha. Martinez.
Arkadaşlar Gazze'deki kardeşlerimize dua etmeyi unutmayalım. Çok üzücü, üzücü günler geçiriyoruz.
Making good progress here.
Tabii ben mutlu olduğuma bakmayın ama
It was a great chance.
onlar için de dua ediyoruz. Dua etmeyi unutmayın.
And great defending too. There we are, full time here, and it's Real Madrid who will go home happy, having taken all the points.
Evet arkadaşlar, maçımız bitti. Hadi son konuşmaya geçelim.
Well, it was a very assured performance.
Evet arkadaşlar, incelememiz bitti. Maçımızı da yaptık. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.